ANTALYA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ASAT Genel Müdürlüğü ilçelerde eskiyen ve ekonomik ömrünü dolduran boruları yenileme çalışmalarını sürdürüyor. ASAT bu kapsamda Finike Merkez mahallelerini de besleyen İskele ve Eski Mahalle güzergahında bulunan 2 kilometrelik ana içme suyu hattındaki eski boruları yenisiyle değiştiriyor. Çalışmalar hakkında bilgi veren ANTALYA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ASAT Finike Şube Müdürü Fevzi Çiftçi, Finike merkezde Yeni Mahalle, Kızılca, Karşıyaka, Kale mahallelerini besleyen hattımız var. Borular eski ve ekonomik ömrünü tamamlaması, ek yerlerinde de kaçakların yoğun olmasından dolayı hattı yeniliyoruz. Kanalizasyon basma hattımızın imalatı daha önce tamamlanmıştı. Bu sayede Finike halkı da daha sağlıklı ve kaliteli içme suyuna kavuşmuş olacak. Çalışmanın ardından sıcak asfalt çalışması yapılacak diye konuştu.